Evet dostlar, hepinize yeniden merhaba. Özel şoförümü çağırdım. Dedim ki gel beni al dedim. Beni barınağa götür dedim. Böyle bir BMW ile gelmiş. Teşekkür ediyorum ona. Ümit abi geldi beni almaya. Abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Merhaba.
Ralf, merhaba.
Amca merhaba. Seni tanımıyorum ama. <laughs> Abi hoş geldin. Manisa'ya mı gideceğiz?
Manisa'ya gidiyoruz Engin'im.
De bunların arasına nasıl gireceğiz? Kankalar gel gel. Biz bunların içine gireceğiz. Bizi yemezler değil mi? Arkadaşlar Ümit abim değerli büyüğüm, biliyorsunuz zaten videosunu çekmiştik hani Çeşme'de sokak canlarına evini açmıştı. Abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim Engin'im, seni sormalı.
İyi abi hamdolsun. Şeye gidiyoruz, barınağa gidiyoruz abi.
Aynen.
Ne diyorsun? Güzel içerik çıkar mı bize?
Çok güzel çıkar.
Şöyle Ümit abi her geldiğinde göstereyim şöyle size. Sağ olsun Simba'nın böyle ödül mamalarını. Tabi bunları buradaki sokak canlarına getiriyor. Biz de nasipleniyoruz arada.
Yok canım, Simba'nın da payı var her zaman.
<laughs> Var değil mi abi?
Tabii kesinlikle.
Teşekkür ediyorum abi. Arkadaşlar Ümit abi Almanya'dan geliyor. Her geldiğinde sağ olsun buradaki hem barınaklara hem sokak canlarına hem de bize. Abi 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 neler yapıyorsun böyle abi. Simba'yı kıskanmaya başladım ya. Acık da beni sev Simba kadar ya. <laughs> Evet abi maşallah maş. Sen ne yaptın abi? Serveti buraya mı yatırdın?
Vallahi Engin'im.
<laughs>
Servet demeyelim. Biliyorsun. Onlar benim için çok değerli.
Benim servetim canlar diyor Ümit abi. Evet arkadaşlar, yolculuğumuza başlıyoruz. Bir 40 kilometre İzmir-Manisa arası yol gideceğiz. Arabamız birazcık güçsüz, zayıf. M40 500 <laughs> beygir. Bu arada Ümit abinin TikTok'ta aşağıda arkadaşlar linkini bırakıyorum. O da hayvanlarla alakalı güzel içerikler paylaşıyor. Ona da bakarsınız. Bismillah diyoruz, yola çıkıyoruz. Barınakta görüşürüz.
You now have treats.
Ümit abinin Almanya'dan arkadaşı var. Brother, welcome.
Yeah, thank you.
<laughs>
You have a good day. Very fine.
Şu an ne dediğini ben de bilmiyorum. <laughs> Ümit abi gelmişken şimdi yavrularını, karmalarını alıyor. O yavruları da çekmeye gideceğim. Onları da göstereceğim size. Şimdi barınağa doğru gideceğiz. Az bir yolumuz kaldı. Burada kısa bir mola verdik. Birazdan gideceğiz. Brother go. Aa, <laughs> Türk işte. <laughs> Nazlı nereye giden kız? Nereye gidiyor? Gel abi gel. Gel. Araba geliyordu da arkadaşlar garaja girecekti. Şoföre söyledim arabayı çek diye, sağ olsun hemen hallediyor işlerimi. <laughs> Ümit abi bunları duyduğunda benim canımı okuyacak. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada derneğimize gitmeden önce Almanya'dan Güngör Bey bağlandı bize. Abi sizin derneğinizin ismi neydi?
Bizim derneğimizin ismi LABEN İN NOT. Yani Engin, Türkçesi darda olan, zorda olan canlar. Derneğimizi yani noter kararıyla bir aydır yürürlüğe girdi. Kitlemiz tabii ki şu anda az veya yetersiz. Ondan dolayı işte Görkem Bey'le de orada işte bir faaliyetlerimiz zaten vardı. Onu biraz daha büyütmek veya çoğaltmak istiyoruz. Bizim şu anki dernek yani yönetim kurulu zaten Ümit Bey de orada. Buradaki bizim bütün arkadaşlar yani yönetimdeki arkadaşlar zaten senelerdir Türkiye'deki darda olan hayvanları yani sokak hayvanlarını ister mama şeklinde ister klinik masrafı olarak zaten destekliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Bu derneği kurmamızın işte sebebi veya amacı faaliyetlerimizi daha da büyütebilmek, orada daha büyük bir kitle edinebilmek. Oradaki hayvanseverler yani sağ olsunlar uğraşıyorlar ama yeri geliyor sanki bir rekabet veya bir savaşa girmiş gibi birbirlerini kötülüyorlar veya ona yardım etme sağlığı için, hayvanların iyiliği için.
Evet. Başkanım.
Yani bizim için hiçbir maddi, tam tersi biz cebimizden ödüyoruz yani.
Çevir çevir, yok sen gözükmüyorsun. Emin.
Oradaki masraflar olsun, yuvalandırmalar olsun biz buraya getirene kadar hayvanları yani kendi cebimizden ödüyoruz. Bizim sadece bir tek amacımız var. Orada olduğu kadar canın hayatına dokunmak, orada canları besleyebilmek, açlıktan kurtarmak.
Çevir biraz. Amacınız çok güzel abi. Sosyal medyalarını aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bu insanlar güzel insanlar. Bu insanları takip edelim, destek olalım. Abi var mı isteğiniz?
Engin, senin de faaliyetlerin için çok teşekkür ederim abi.
Baş tacısın abi. <laughs> Öpüyorum abi, görüşmek üzere.
Eksik olma. Öpüyorum abi. İyi günler.
Geldik. De bunların arasına nasıl gireceğiz? Kankalar gel gel gel. Dövüşmeyin, dövüşmeyin. Girelim mi? Biz bunların içine gireceğiz. Bizi yemezler değil mi? <laughs> Ha. Kankalar, kankalar. Kamerayı ayarlayayım bir saniye. Ha. Evet dostlar, Görkem gir baba. Ha tamam, dur ben gireyim. Dur. Dur. Kankalar ısırmayın beni. Kankalar, kankalar durun bakalım. Durun bakalım. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Alman kurdu da geliyor. Ok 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 ok. Allah Allah, siz çok güzelsiniz. Allah. Tamam kankalar, sakin sakin. Sakin sakin sakin. Sakin sakin. Sakin kanka. <laughs> Şöyle söyleyeyim.
Abi bak.
Zarar vermiyorlar yani bana. Şu an zaten üstüme atlamaya başladılar. Güzel. Şimdi bunların burada hikayelerini dinleyeceğiz arkadaşlar. Abi. Havlıyorlar falan ama karışmıyorlar. Farkındasın değil mi?
Evet, hiç birbirlerine şey yapmıyorlar. Gel.
Kavga yok.
Gel.
Bize anam bu küçük kız. Anam, anam bu küçük kız ne yapıyormuş ya?
Engelli o.
Engelli mi?
Engelli, bir gözü kör.
Gel. Gel. Hayır hayır, dövüşmeyin, dövüşmeyin, gel. Gel dövüşmeyin. Gel. Ha, bu da çok güzelmiş ya.
Kuşu.
Bu da maşallah.
Evet, golden melezi o.
Bak golden melezi hem de güzel bir melez arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Bunu da bakın, bunların hepsi yuvalanmaya, sahiplenmeye açıklar arkadaşlar.
Hepsi yuva bekliyor. Evet.
Ben tek tek şimdi size göstereyim. Dur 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 kanka, bu kamera bu. Burada bir Alman kurdu var arkadaşlar. Bunun hikayesini birazdan anlatacağız. Bu kızı bilmiyorum. Bu da galiba sahiplen. Nereye gittin? <laughs> Nereye gittin? <laughs> Şunun güzelliğine bak. Bu beyaz da çok güzel bir. Şöyle uzat böyle. Heh.
Kapımızın önüne bırakmışlar bunu.
Bunu da buraya mı bırakmışlar?
Evet, kapının önüne bırakıp gitmişler.
Bu da sahiplendirmeye açık.
Evet.
Alman kurdu, bu da açık sahiplenmeye.
Evet. Bak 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 bak.
Anam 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 anam. Buna sarmayın. Ay korkutmayın bebişi.
Şimdi.
Anam. Gel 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 gel. Abi niye avlıyorsunuz ya? Niye avlıyorsunuz siz? Ona baktım abi. Ona baktım ben de. Border Collie'lik var onda da. Arkadaşlar Border Collie isteyenler de şu siyah ortadaki. Kankam. Sakin olun, sakin olun. Ya bu.
Çılgın o, çılgın.
Çılgın lan, elime ısırma.
Çılgın. Kamerayla gidiyorum ben anneye.
Tamam, anneye doğru git sen.
Bu epilepsi hastası köpeğimiz. Bunu da barınaktan kurtardık. Bu da anne. Gel gel gel. Al. Bu da dağ başında hamile kalmış bir köpeğimiz. Doğumunu burada gerçekleştirdi. Yavruları büyüyünce sahiplendirilecek kendisiyle birlikte. Bu da onların yaşama alanı. Bu da bir tane daha bebişimiz. Burada özgürce hep beraber yaşıyorlar. Sokaktan, barınaktan tedaviye, yardıma muhtaç hayvanları alıyoruz. Burada hem tedavi hem psikolojik tedavilerini yaptıktan sonra yuvalandırıyoruz. Bu da epilepsi hastası köpeğimiz.
Bu da onların yaşam alanları. Hepsi birlikte özgürce koşup birlikte oyun oynayıp sosyalleştikleri alan. Bu da yuva bekleyen çocuklarımız. Hepsinin ayrı bir hikayesi var. Bu çocuğumuz tecavüze uğramış sarhoşlar tarafından psikolojik travma geçirmiş çocuğumuzdu.
Al al al. Yemeyen kim kaldı?
Meine Baby.
Brother?
Meine Baby, guck mal hier.
Baby?
Das ist Bebe.
<laughs>
Bebe.
Ümit abi gel bebeklere bak. <laughs> Dökeceğim.
Oy oy oy.
Bunlar hep yuvalanacaklar abi. Yalnız beyaz muhteşemmiş be. 41 kere maşallah hepsine. LABEN İN NOT sosyal medyalarını aşağıya bırakacağım. Oranın Türkiye ayağı diyebilir miyiz Ümit abi? Laben'ın kuruluş yeri Almanya bu arada, onu söyleyeyim. Buradaki canları yurt dışına götürmek için kurulan bir kuruluş. Böyle hem hasta çocukları kurtarıyorlar, hem sahiplendiriyorlar, hem de bakımlarını üstleniyorlar. Şimdi size arkadaşlar buradaki canların kısa kısa öykülerinden bahsedeceğiz size.
Kurtu dağ başında çöplükte üstünde tüy bile yokken bulduk. Hatta yaban domuzu sanıp öldüreceklermiş. Aldık, getirdik, bütün sağlık sorunlarının hepsini çözdük. 6-7. aydan beri bizimle Leishmania Ehrlichia hastalığını yendi, tüylendi, toparlandı. Psikolojik olarak da terk edilmiş olduğu için psikolojik travmaları da geçti. Şu an güzel bir yuva bekliyor.
Candan gönülden bir emek var burada. Arkadaşlar bu emeklere destek olalım. Bu insanları yalnız bırakmayalım. Bu insanlar bakın burada mesai harcıyorlar, emek harcıyorlar. Bu canların böyle bakımları da kolay olmuyor. Hani buraların masrafı görüyorsunuz. Mekanların bakımı, bunlarla ilgilenen insanlar, bunların yemekleri, hastalıkları, veteriner masrafları. Yani bence hayır yapacaksanız böyle yerlere. Aşağıda şeyleri var, sosyal medyaları var arkadaşlar. Sahiplenmek en önemlisi burada. En en önemlisi sahiplenmek arkadaşlar. Bakın ne kadar çok sahiplendirebilirlerse o kadar çok daha cana ulaşırlar. O kadar çok, çok daha can kurtarırlar.
Bebeklerinin gözünün önünde, bu da Leishmania Ehrlichia, üzerinde tüy bile yoktu ve şöyle tecavüze uğrayan bir çocuk bu.
Hı, yaklaşalım biraz. Aa, uğramış.
Yani 2,5 yıldan beri bende hala psikolojik travmaları geçmedi. Bakın.
Halen korkuyor.
Evet, halen korkuyor ve insanlardan ürküyor.
Abi ya, abi ya, şu ürkekliğe bakın.
Beni en çok yaralayan bu çocuk. Tamam kuzum, tamam babacığım.
Şu ürkekliğe bakın.
Tamam kuzum. Özellikle erkeklerden çok korkuyor.
2 yıldan beri saklanıyordu.
Ha. Hı.
Son 6 aydan beri daha yeni yeni ele gelmeye başladı.
Ha.
Tam 2 yıl boyunca bizden bile saklanıyordu bu çocuk.
Ya bu günah ya. Oy kızım, sana ne yaptılar? Dünyadaki en vahşi canlı insan arkadaşlar. Bu arkadaki çocuk Leşmanya'ymış arkadaşlar. Biliyorsunuz benim Simbam da Leşmanya. Buna ayrı bir şu anda duygulandım. Yani çünkü biliyorsunuz ben Simba'yla çok mücadele ediyorum. Hani bunlar tabii ki bu insanlar ilgileniyor ama düşünsenize ben Simba'nın bir hapını içirebilmek için saatlerimi veriyorum. Hani bu insanlar burada bu kadar çocukla uğraşıyor. Bu da Leşmanya'ymış. Simba'mın kader arkadaşı. İnşallah iyileşirsin çocuk. İnşallah. Abi.
So, liebe Freunde, ich will euch auch mal Deutsch paar Wörter sagen. Wir sind hier in einem freiwilligen Tierheim, der Görkem, der diese Tierheim verwaltet, nimmt nur Tiere mit Handicap an, die einige Krankheiten haben, versucht die dann auch heil zu bekommen und gibt die weiter an Adoptierfamilien. Die meisten wollen wir natürlich in Ausland, außer Türkei bringen, so dass die in sicheren Händen sind. Da, wo wir auch keine Sorgen machen müssen.
Almanca linkler aşağıda da dersen abi sizin o
Also unsere Link wird sich unten befinden. Unser Verein heißt Leben in Not e.V. Und der Görkem arbeitet mit uns, so dass wir seine Hunde vermitteln. Er nimmt die auf, heilt die und durch Leben in Not e.V. werden sie dann in europäischen Ländern vermittelt, so dass die eine liebevolle Familie haben.
Teşekkürler. Ümit Bey de arkadaşlar o derneğin kurucularından, yöneticilerinden. Görkem, teşekkür ediyoruz her şey için. Bütün arkadaşlar, bütün linkler aşağıda mevcut.
Rica ederim.
Her türlü sahiplenme, destek, ne istiyorsanız aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kaçınılmaz son. Herkes gider. Onlar kalır. Burada kalmasını istemiyorsanız sahiplenin. Sahiplenin, sahiplenin.